Saygıdeğer dostlarım, sevgili arkadaşlarım, çok kıymetli danışanlarım. Hepiniz evime hoş geldiniz, şerefler verdiniz. Özel günler atlattığımız şu sıkıştığımız dönemde sizleri evimde ağırlamak istedim ve dün sözünü yazıp bestelediğim bir eserimi seslendirmek istiyorum. Eserin adı Hain Korona. Kısaca size güfteyi okuyayım. Anladım ki ayrılık ne kadar zormuş, görmeden, duymadan yaşanmıyormuş. Para, pul, şan, şöhret hepsi bir yana, özgürlüğün tadı hiç bir şeyde yokmuş. Atomu bulduysan ne olmuş sana? Füzeleri fırlatsan tüm kıtalara. Kabul et, yenildin bu son düşmana. Parçaladın bizi, hain korona. Günlerdir evlerden çıkmıyoruz biz. Sevgiyle, özlemle yanar kalbimiz. Yalnızlık çok zormuş, bunu anladık. Tekrar kavuşmayı bekliyoruz biz. Eserimiz bu şekilde. Umarım bestesini de beğenirsiniz. İyi seyirler diliyorum hepinize. Anladım ki ayrılık ne kadar zormuş. Görmeden, duymadan yaşanmıyormuş. Anladım ki ayrılık ne kadar zormuş. Görmeden, duymadan yaşanmıyormuş. Para, pul, şan, şöhret hepsi bir yana. Özgürlüğün tadı hiçbir şeyde yokmuş. Para, pul, şan, şöhret hepsi bir yana. Özgürlüğün tadı hiçbir şeyde yokmuş.
Atomu bulduysan ne olmuş sana? Füzeleri fırlatsan tüm kıtalara. Atomu bulduysan ne olmuş sana? Füzeleri fırlatsan tüm kıtalara. Kabul et yenildin bu son düşmana. Parçaladın bizi hain korona. Kabul et yenildin bu son düşmana. Parçaladın bizi hain korona. Günlerdir evlerden çıkmıyoruz biz. Sevgiyle, özlemle yanar kalbimiz. Günlerdir evlerden çıkmıyoruz biz. Sevgiyle, özlemle yanar kalbimiz. Yalnızlık çok zormuş, bunu anladık. Tekrar kavuşmayı bekliyoruz biz. Yalnızlık çok zormuş, bunu anladık. Tekrar kavuşmayı bekliyoruz biz. Atomu bulduysan ne olmuş sana? Füzeleri fırlatsan tüm kıtalara. Atomu bulduysan ne olmuş sana? Füzeleri fırlatsan tüm kıtalara. Kabul et yenildin bu son düşmana. Parçaladın bizi hain korona. Kabul et yenildin bu son düşmana. Parçaladın bizi hain korona. Parçaladın bizi hain korona. Parçaladın bizi hain korona. Çok teşekkür ediyorum. Sevgiler, sağlıklar, şifa dolu günler diliyorum değerli dostlarım.